I want to stay here with you under sun.
Güzel bir soru. X sayısı birden büyük bir tam sayı olmak üzere bir ile üç arasında bir ifade verilmiş. Şimdi elenlerden korkmayın. Arkadaşlarım tabanlar nasıl yapıyorduk? Mesela logaritma iki tabanında üç var. Logaritma iki tabanında beş var. Bu şekilde bölüm şeklinde ise taban değiştirme yapıp ben bunları logaritma beş tabanında üç müsaadenizle yazıyordum. E şimdi ln dediğimiz şey aslında ln değil, logaritma e tabanı. Bu da logaritma e tabanı. Şunları atarsam ben aslında şunu şöyle yazabilirim müsaadenizle. Logaritma x tabanında nedir? seksen birdir kardeşim. Doğru mu? Bakın buradan yorum yapabilirim. Hatta işi abartabilirim. Tabanım ne? Tabanım x. Doğru mu? X'i şöyle yani bak. Bak iyi dinle beni. Logaritma x tabanında seksen biri mesela üçe götürüyormuş gibi davrandırırsam, e, x tabanında seksen biri de bire götürüyormuş gibi davrandırıp böyle tabanları atarsam x üzeri bir seksen bir x üzeri üç deyip beynimi üzmem, soruyu da çözerim. Arkadaşlarım bu ifade bir tam sayı. Yahu taban yoksa gizliden ne vardı? on tabanımız vardı değil mi? Logaritma on tabanı beş x bir tam sayı olduğuna göre beş x ifadesi de on, yüz veya bin şeklinde bir sayı alacak. Evet, on olması için x iki, yüz olması için yirmi, bin olması için de sanırım iki yüz. Böyle gidiyor. Ama bu şartım vardı benim elimde. X yerine iki yazarsam burası iki oluyor ama burası sekiz olmuyor. yirmi yazarsam alt sınırım yirmi. seksen birden küçük, yirminin kübü de büyük oldu. iki yüz buraya zaten olmadı. Tek değerim var. Esma Nur arkadaşımızın dediği gibi doğru cevabımız yirmi oldu değerli arkadaşlar.
Aşağıda
Geçel sayılar. Allah'tan reçel yazmamışlar. Gerçel sayılar kümesinde iki noktada süreksiz olan f fonksiyonu. Bakıyorum, aha burada süreksiz, aha burada süreksiz, burada türevsiz, iki noktada süreksiz. G fonksiyonu da üç noktada süreksiz. Bakıyorum, aha burada, aha burada. Evet, limit var ama süreksiz. Burada süreksiz. Güzel. Diyor ki fonksiyonlarından hangilerinin iki noktada limiti yoktur? Bak yalnızca iki noktada dememiş. İki noktada limiti yoksa yok. Şimdi ben bunların hepsine nasıl bakayım? Mesela bununki sıfır kritik nokta. Bununki iki kritik nokta. Bununki sıfır kritik nokta. Bunun da iki kritik nokta.
Yalnız G fonksiyonunda bir de kritik nokta. Ama burada bir kritik değil. Gördüğünüz gibi birin gittiği bir değer var. Hatta bakın bire bir olduğu için bir bire gidiyor. Yani sağdan da soldan da kendisinde de bire gidiyor. Tamam mı? Burada sağdan sıfır, soldan sıfır. E şimdi buradan hep bir, sıfırla birin toplamı. He? Doğru mu? Bunları düşünmek zorundayız. Limit olduğu için. Yani arkadaşlarım bir noktası bizim için kıstas değil. Çarpımları da öyle. Bakın sağdan sıfır, sağdan bir, sıfırla birin çarpımı sıfır. Soldan sıfır, soldan bir, sıfırla birin çarpımı sıfır. Gördünüz mü? Yani e, bu bizim için kıstas değil. Biz limiti olmayan yeri arıyoruz. O zaman şuna bir gelelim beraber. Şimdi f'in sağından bakalım sıfıra. Sağından bakarsam iki. Solundan bakalım arkadaşlarım sıfıra. Solundan bakarsam ne geldi? Sıfır geldi. ikiye bakalım. Sağından bakalım ikiye arkadaşlarım. Sağından bakarsam üç. Bir de solundan bakalım. Ben bu sağ solları f'in üstüne niye yazdım ben de anlamadım ama solundan bakarsam sıfır. Anlıyoruz artık. Buraya gelelim. G fonksiyonun sağından bakalım sıfır arkadaşlarım. Sağından bakarsam iki. G fonksiyonun solundan bakalım arkadaşlarım. Solundan bakarsam bir. ikiye bakalım sağından. Şöyle ikiye sağından bakarsam sıfır. Bir de solundan bakalım ikiye isterseniz. Solundan bakarsak da bir oldu. Wow, güzel. Şimdi şunu biri hatırlatırsam hepsini anlayacaksınız zaten. Sağından bakın sağından iki. Sağından iki. iki ile ikinin toplamı dört. Solundan sıfır, solundan bir, sıfır ile birin toplamı bir. Farklı çıktığı için limit yok. Yani burada arkadaşlarım bu okey toplam. Farka bakalım. Ee, sağından iki, sağından iki. ikiden iki çıkardım sıfır. Solundan sıfır, solundan bir, sıfırdan bir çıkardım. Eksi bir arkadaşlarım maalesef. Gelelim çarpıma. Gelelim çarpıma. Öyle değil mi? Sağından iki idi. Ee, sağından, ha özür dilerim, diğerlerine bakmadık. Sağından üç, üçten sıfır çıkardım iki. Şuradan da sıfırdan bir çıkardım eksi bir. Evet burada da yok, orada da yok. Doğru. Ee, burada da ikiden iki çıktı sıfır. Evet yok. Tamam. Farka baktık. ikiden iki evet olmadı. Evet olmadı. Farkta da olmadı. Çarpımlara bakalım. Hmm. Sağından iki, sağından kaç? iki. iki kere iki dört. Solundan sıfır, solundan bir, sıfır çarpı bir sıfır. Bir de şuraya bakalım. üç çarpı sıfır sıfır. sıfır çarpı bir sıfır. Bakın burada bir noktada sadece çarpımları. Gördünüz mü? Çünkü iki noktasında limiti oluyor arkadaşlarım çarpımlarının. Bize ne diyor? İki noktada limiti yoktur. Toplamda ve farkta yoktur olacaktı. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan. Değerli arkadaşlar, doğru üzerinde A B C noktaları verilmiştir.
Aşağıda bir
A ile B arası log iki ile A ile C arası da log elli ile gösterilmiş. Onu da söyleyecek bize. A B noktaları arasındaki uzaklık log iki. Tamam. A ve C noktaları arasında log elli. O zaman şu kalan kısmı şöyle mi yazacağım? Yani onu mu diyor? Log elliden log ikiyi çıkartarak yazacağım ki tabanlarım da on tabanı. Bak aynı tabanda çıkarma işlemi yapıyorum. elliyi ikiye bölersem hoppa log yirmi beş. Daha sorudan istenen kısma bakmadık ama sanki soruyu çözdük gibi. Kolaymış. beş üzeri iki olduğu için de iki çarpı log beş yazarsam oh maşallah bakın. A B arasını A vermiş. Ana logaritma ikiyi bana A vermiş. Şimdi importante bir durum var burada. Arkadaşlarım logaritma on bizim için birdi. on tabanında on. Log onu biliyorsam beş çarpı ikiden oluştuğu için şunu şu formatla yazabilirim. Çünkü bana log beş lazım. Bakın burada log ikiyi vermiş bana. Şu A B arasını A vermiş log ikiyi. Burası A ise A'yı da sağ tarafa attığım müddetçe log beşin bir eksi A olduğuna kanaat getirdim. E benden istenen B C uzunluğunu tanımlamıştım. Yani iki çarpı log beşti. bir eksi A olduğunu da söylersek iki eksi iki A oldu. Yani Ö S Y M değil de birazcık daha okul yazılı sorusu gibi ama gene de güzel bir soru. Çözmüş olduk, hatırlamış olduk.
Değerli arkadaşlarım, verilirse dikkat edeceğiz arkadaşlar.
Eğer böyle bir şey artan bir geometrik dizi var. Geometrik dizilerde artanlık ne demek? Ah, yani ortak çarpan birden büyük olacak. Çünkü sıfır ile bir arasındaki ifadelerin kuvvetleri arttığında kendileri azalıyordu. Bir terslik vardı hatırlarsak. Yani ortak çarpan birden büyük. İyi de yani bunu niye konuşuyoruz ki? <laughs> Devam edelim. Evet. Burada bir içler dışlar çarpımına girebiliriz ama girmeden önce birbirine benzetme yapıyorduk. Ne yapıyorduk? Altıncı terim. Bir dakika. A, A birden yapacaktım. Gerek duymadım. Daha uzun olur orada. A ikiler var burada. Demek ki ben ikinci terimi yazsam. Geriye dört tane terim kaldı. A ikimi yazayım. Bak buradan geliyor hemen cevap. A dört için A ikiden referans alırsam iki tane terim kaldı. A iki oldu çocuklarım. A iki parantezine alalım veya almayalım. Almış olduk zaten. R üzeri dört eksi bir, R kare eksi bir. Yukarıdaki iki kare farkı diye bağırıyor. R kare eksi bir. Aşağıda da iki kare farkı var ama gerek yok. Çünkü özdeş olarak elde ettim yukarıdaki ile aşağıdakini. Evet, şunları da atarsam benim elimde R kare artı bir kaldı. on üç bölü dört. Çok, çok basit bir soruymuş. Artı bir de sağ tarafa attık. R'nin karesi dokuz bölü dörtmüş çocuklarım. R'yi de üç bölü iki olarak yakaladık. Şimdi bunu istemiyor. A üçü verdim sana, A beşe git diyor. Hadi gidelim bakalım. Beşinci terimime gitmek için üçüncü terimden yardım alıyorum. Geriye iki tane terimim kalmış. Yapıştırdım geometrik dizide. A üçüm altı. R karemde dokuz bölü dört.
Hemen yazdım. Gerekli sadeleştirmelerimi de şöyle yaparsam yirmi yedi bölü iki doğru cevabımız yine Esma arkadaşımızın uyardığı gibi oldu. Pekala, A bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve türevlenebilir f ve g fonksiyonları var.
Edirne olmuş oldu arkadaşlar.
Fx fonksiyonu da bayağı bir şatafatlı verilmiş, eşitliği sağlanmaktadır. F'in türevini bir yaptığımızda G'nin türevini de beş yaparsak önündeki katsayısı da iki olursa altıya gidiyormuş farkları. Allah Allah, başka da bir bilgi yok. O zaman ben ne yapayım yani burada ne yapılabilir ki? Yapılabilecek tek bir şey var, türev almak. F'in türevi diyorum çocuklarım. Dikkat. G'nin türevini önce yazıyorum bızıklamadan. İçerisinin türevinden iki attım. Oh maşallah iki geldi. Artı x'e göre türev alacağım için bu benim için katsayı ikiyi buraya atıyorum. Yani iki çarpı a artı iki çarpı x oldu. Bunun türevini aldım. Her tarafa bir atarsam f'in türevi bir, iki çarpı g'nin türevi oldu. Onu da sol tarafa şöyle e, yazayım arkadaşlarım. Evet, bir attığım için de burası iki çarpı a artı iki gelmiş oldu. Bu kalıbı da bana altı olarak vermişler burasını. altı olarak da yazarsam değerli çocuklarım benim. Şöyle sadeleştirirsem üç bulurum. Doğru cevabım Balıkesir Bandırma, boşver gitsin aldırma olmuş oldu yine.
Hadi çözelim sorumuzun cevabını.
Yaman ve Zeynep'in de işlerinde bulunduğu yedi kişilik arkadaş grubu öğretmenlerini ziyaret etmek için iki taksi çağırıyor. İlk gelen taksiye rastgele dört kişi. Şimdi iki tane taksi çizeyim şuraya. Taksime bakın, harika ötesi. Kare taksi oldu. Bu taksi şöyle yapalım. Şuraya bir tane direksiyon. Ben resimleri böyle yapıyordum küçükken. Evet. yedi kişiden rastgele dördünü buraya bindirdim. Geri kalan üç kişi de buraya binecek. Bütün durumlarım bu. yedinin dörtlüsü yedinin üçlüsünden otuz beş durumum var. Aşağıya yazdım. Tüm durumlarım otuz beş. Şimdi siyah kısımda pay kısmı istenen durumuna bakalım. Yaman ve Zeynep'in aynı taksiye binmiş olasılığı. Wow. Yaman ve Zeynep ya buraya binecektir dostlarım ya da buraya binecektir. İstisnasız. O zaman ikiye böleceğim. Şimdi eğer buraya binecekse, ilk taksiye binecekse Yaman ve Zeynep zaten bindi. yedi kişi vardı, geriye beş kişi kaldı. iki tane buraya binecek. Doğru mudur? Geriye üçün üçlüsü ikinci taksiye binecek. <clears throat> Bu ilk durumu. Şimdi eğer Yaman ve Zeynep buraya bindiği biliniyorsa geriye beş kişi kaldı. İlk takside dört tane binecek. Geri kalan da arkadaşlarım buraya binecek. Evet, üçün üçlüsü bir. beşin ikilisi on durum burada var. beşin dörtlüsü beş durum da burada var. Yani istenen durumum benim on beş. beşe bölersem üç, beşe bölersem de yedi. Doğru cevabım C C'li Cumhuriyeli olmuş oldu.
Arkadaşlarım benim bu.
En kenarlı bir düzgün çokgenin içine yazılan bir A pozitif gerçel sayısıyla oluşturulan sembol ile logaritma n üzeri A sayısı gösterilmiştir. Örneğin demiş.
Oh, kenarlı. beş. beşim buradan geliyor. üçüm nereden geliyor? Üçgenden geliyor. Herhalde kenar sayısını taban olarak içindeki sayıyı da kuvvet olarak aktarmamız lazım. Buna göre bu işlemin sonucu. O zaman yaparız eğer öyleyse. Logaritma üç kenarlı olduğu için üç, iki yüz kırk üç sayısı üçün kaçıncı kuvvetiydi? beşinci kuvvetiydi. Çok kullanıyoruz biliyorsunuz. Logaritma. Efendim dört kenarlı dört. iki yüz elli altı sayısı on altının karesi olduğu için on altı da dördün ikinci kuvvetinden dördün dördüncü kuvveti sanırım. Eksi. Logaritma çocuklarım kaç kenarlı? beş kenarlı yazdım. yüz yirmi beş de beşin üçüncü kuvveti. Arkadaşlar şunların bir anlamları yok logaritmada. Burası beş. Burası dört. Burası da üç geldi. Yani eksi iki oldu. Ne kadar güzel bulduk ya. Ah, bunu da sembol olarak bulacağız. Yani <laughs> evet, tek tek bakalım. İnşallah Adana'dır doğru cevap deyip bakıyorum. Logaritma çocuklarım bir, iki, üç, dört, beş kenarlı beş. sıfır virgül sıfır dört sayısını birazcık karizmatik yazalım. dört bölü ne yazalım çocuklar? yüz yazalım. bir bölü yirmi beşten beş üzeri eksi iki geliyor. Allah, yakaladık. Evet vallahi yakaladım. Bana ne? Doğru cevap Adana. <laughs> Diğerlerine de bakabilirsiniz. Mesela bu logaritma üç tabanında on üzeri eksi birden üç küsürlük bir sayı yapar. Eksi üç küsürlük bir sayı olmaz. Cız. Burası logaritma dört tabanında on altıdır. iki yapar. Yani olmuyor gördüğünüz gibi eksi iki hiçbiri.
Alın gibi çözülüyor.
Evet zaten Adana'da yakalamış olduk cevabımızı.
Çok kolay bir soru yani.
Neden? Çünkü şundan dolayı şöyle. Kos kare var burada kardeş. Gos kare ile sin karenin toplamı hepten bir yapmıyor muydu be? Gos kareyi de yalnız bıraksak bir eksi sin kare değil miydi gari? Eh? Yazan bakan bunu buraya. bir artı sin kare eşittir gos kare yerine de bir eksi sin kare yazdık bakalım. Yazdık mı? Yazdık. A, buraya sin kare yazmayacağız be hepten siz de. Vallahi billahi şurası Fenerbahçe galip geldi diye iyice sapıttık ha. He? Aferin size. Birler gitti. Sola atarsam şöyle geniş geniş yazalım. Göğsümüzü gere gere yazalım artık soruda. Hiçbir şey kalmadı. Efendim sin x parantezine alıp durum ben bunu. bir artı sin x geldi gari eşittir sıfır. Abi iki tane sayının çarpımı sıfırsa e, ikisi de ne olacaktır? Ayrı ayrı sıfır olur. Hepten be sinüs x eşittir sıfır ve sinüs x eşittir eksi bir oldu. Vallahi keskin sayılar bunlar. Keskin sayılarda abraya bakıyoruz bakalım. Burası sinüstü. Evet, sinüs sıfır olması için şurada sıfır olması lazım. X'im sıfır olması lazım. Kafamı kaldırdım. sıfır ile üç yüz altmış arasında bunu alamam o zaman. Eksi bir olması için bir dakika burada da sıfır oluyordu. Burada da yani bir de pi değeri var. Onu niye atladık? Pi alabilir miyim? Gayet de alabilirim.
Eksi bir olması için sinüs şurada. Eksi birdi. Ee, şöyle şekilli şukullu yazalım onu da iki yüz yetmişimizi. Buradan tek çözümüm var. üç pi bölü iki. Evet, iki tane köküm varmış. Fıydırırsak beş pi bölü iki olacaktır. Doğru cevabımız değerli sayılardan eksi iki, sıfır ve iki kümesini çıkartıyorum.
Diyor ki e, reel arkadaşlarım.
Çünkü tabanımı sıfır yapıyor. O yüzden tanımsızdır diyor. Teşekkür ederim böyle bir e, uyarıda yaptığı için. Mutlu olalım şuraya. Hemen mutlu olduk. Fonksiyon birden küçük ve bire eşit ve büyük olduğunda iki ayrı fonksiyon veriyorum sana. Dikkat et diyor. İç içe geçmiş iki tane fonksiyonum var. Fogum var burada. Limit değerini araştıracağım. Arkadaşlarım bunu şöyle bileşkeli düşünürsek önce f sıfıra bakacağız. Şu bileşke olsun, bu da onun sıfırı. Şöyle yaparsam daha yakışıklı olur. Önce f sıfıra bakacağım. Vallahi ben sıfırın sağından solundan isterim yapmak ama öyle bir şey kritik noktam yok. O yüzden sıfır sayısını buraya gelip buraya yerine yazmak istiyor ben kendimce. Yani diyor ki limit sıfıra gittiğinde anacığım bunu kullan, dört x bölü x kare artı iki x. Eyvallah baba ama yani buradan sıfır bölü sıfır çıkar. Ne yapacağız? Hemen L hospital. Alışmışsınız L hospital. L hospital yapmayalım. Başka bir şeyler yapalım. Şuradan atalım. sıfır yazarsam iki olduğunu gördüm. Şurası iki. f ikiyi bulmak için de şuraya uyduğu için burada iki yazıyorum. Aa, ikiyi bir yazıyorum. Ulen sıfır bölü sıfır geldi. O zaman çarpanlarını ayıralım bakalım hemen güzelce. Evet, ben genelde biliyorsunuz türev bölü türevden yapmayı çok seven biriyim ama bu soruyu da böyle yaptık. Neden böyle yaptık? Böyle olsun bu soruda. Yoksa türevden de çok rahat yapabilirdik. Böyle esti yani kafamıza böyle.
Bakalım şimdi kare demiş. Böyle.
Yahu kare diyor. Burası dört ise buraya dördümü yapıştırırım. Buraya üçümü buraya dördümü yapıştırırım. üç, dört, beş, iki kök beş. Vay vay vay. Buradan bir kosinüs teoreminden patlatırsam kosinüsü. Oo, oradan tanjant gelir. Onu buluruz ama daha karizma çözsek. Şuraya x, buraya y desek. Desem ki çocuklar x artı y artı alfa tövbeler olsun neye gidiyor? doksan dereceye gidiyor. Ha. O zaman alfayı şuraya eksi olarak atsam eksi alfa olarak, tamam mı? Şimdi benden tanjant istiyor. Ben bunun her tarafının tanjantını alayım kardeş. Alayım bakalım. Tanjant x artı y, bu tanıdığım bir şey. Burası da tanjant doksandan çıktığı için kotanjant alfa. Öğretmenim tanjant alfa istiyor, sen kotanjant alfa tanımladın. Zaten biz kotanjantı trigonometride hiç sevmedik. Hep dışladık onu. Kotanjant gördüğümüz yere kosinüs bölü sinüs yazdık. Kotanjant otuzu tanjant altmıştan kök üç diye hep yorumladık. Doğru mu? Toplam formüllerinde de hiç sevmedik. O yüzden ters çevireceğiz biliyorsunuz. Tanjanta bakalım. Tanjant toplam formüllerini yutmuş olmamız lazım. Tanjant x bir bölü iki artı Tanjant y üç bölü dört toplam olarak yazınca bir eksi çarpıyordum. üç bölü sekiz geliyordu. Şöyle bir yapalım bakalım. beş bölü dört burası da beş bölü sekizden. Normalde cevabım iki ama o kotanjant alfa için. Tanjant alfada en son takla attırmam gerekiyor değerli arkadaşlarım.
Simetriyle alakalı cevabımız Adana olur.
Sorumuz var. Bakalım ne diyor? Dik koordinat düzleminde bir P A B noktası x ekseni boyunca pozitif yönde sekiz birim. Arkadaşlarım x ekseni burası pozitif yönde. Burası sekiz birim. Yani yeni bir nokta oluşacak. Herhalde Q noktası oluşacak. Bu noktayı beraber oluşturalım. Sağ tarafa gittiğim için sekiz birim artış göstereceğim. Y ekseni boyunca negatif yönde, yani aşağı doğru dört birim ötelersem bunu B eksi dördüm oluştu. Tamam. P ve Q noktaları orijine göre simetrik. Şimdi değerli arkadaşlarım orijine göre simetri alırsam eğer, ki bunu birinci bölgede kabul ettik. Hadi öyle kabul ettik. Yani y eşittir x'e göre. Birinci açıortay doğrusuna göre. Yani x y varsa eksi x eksi y oluyordu. Orijine göre simetrik yüz seksen derece döndürme aynı şeydi. Demek ki arkadaşlarım <clears throat> bu noktayla bu nokta birbirini şu şekilde simetri yapıyor. Eksi a eksi sekiz o zaman a'ya eşit oluyor. Eksi b artı dört de b'ye eşit oluyor diyebiliriz arkadaşlarım. Yani bir tanesini eksiyle çarparsam tekrar geri dönerim. Pekala a buradan eksi kaç çıktı? dört. B de buradan arkadaşlarım iki çıktı sanırım. A çarpı B'yi soruyor. Doğru cevabımız B seçeneği oldu arkadaşlarım. Dik koordinat düzleminde yarıçapı bir olan, yarıçapın bir olması biraz rahatlatıyor bizi birim çemberden, değil mi? O merkeze bir yarım çember çiziliyor. Bu çemberlerin x ekseni kestiği noktalar K ve L görüyoruz. K ve L rengini şöyle değiştirip evet K ve L'yi şöyle gösterdim. Ee, şekil bir adlandırıyor. Bu yarım çemberlerin üzerinde bir B noktası alınıyor. Bakalım almış mı? Evet. Ve B noktası x eksenine dik iz düşümü, yani x ekseni indirdiğim dikmeden bahsediyor. Ee, tamam. A'la isimlendirilmiş. O B yarıçapının x eksenini ile yaptığı açının ölçüsü de x'miş. Yani şurası da x'miş. Tamam. Yani şuraya dikdörtgen demesi yeterliydi sorunun çözümü için ama aa, tabii adlandırmış. Evet, dikdörtgen olmuş. Şimdi burası bir olduğu için hemen karşısına sinüs yazabilirim. Arkadaşlarım komşusu da kosinüs oluyor. Şurası komple bir olduğu için bir eksi kosinüs yazmam yeterli. Dikdörtgenin alanını bulmuş olduk. Çok basit bir soru oldu. Sinüs çarpı bir eksi kosinüs elde ettim. Ama diğer sorularda, yani çıkmış sorulara yakın sorular da bu formatta zaten arkadaşlarım. Ee, sorumuzun doğru cevabı olmuş oldu.
Dedim, başladık.
Kolay. Şimdi arkadaşlar M pozitif reel sayı olmak üzere y eşittir iki m x doğrusu ile y eşittir x kare parabolünün oluşturduğu kapalı bölgenin alanının sayısal değerinin. Peki.
Şimdi buradaki şeyimiz, yani ben burada sıfır yazarsam bir şey bulamam. Neden? G sıfır bölü sıfır. E bunu bulacaksın zaten değil mi? sıfır bölü sıfır bul ki bunun limiti olsun. Limitin esas anlamı bu zaten. Değil mi? He. Şimdi G sıfır da zaten sıfır. sıfır bölü sıfır çıkıyor. Olmaz. Ne yapalım? bir. Tamam, sıfır bölü sıfırlarda L'Hospital. <laughs> Şimdi hocam L'Hospital yapalım mı diyorsunuz içinizden? Yapalım da neye göre yapacağız? G fonksiyonu yok bir kere. Bir kere onu tanımlayalım. Aşağının hadi ya da ya da hadi L'Hospital yaptık. Aşağının türevini aldın. altı m kare yaz bakayım sıfır ne oluyor? Aşağısı gene tanımsız. Hocam bir daha alacağız. E, on iki m yaz bakayım sıfır gene tanımsız. Hocam bir daha alacağız. E buna sabah akşam türev mi alalım? Gelin G fonksiyonu tanımlayalım. Bir daha okuyalım. Şurasının alanı arkadaşlarım kapalı kısmın alanı G M'ymiş. Hmm. Şimdi bu tarz sorularda biliyorsunuz öpüşme noktaları varsa bu kesişim noktalarını bulacağız. Yani x kare eşittir iki m x yapmak zorundayım. Buradan bir tane x'im sıfır dedikten sonra atarsam diğer x'im de iki m olduğunu görüyorum çocuklarım. Yani dıgıdık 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 inersem şurası iki m'ymiş. O zaman integral diyeceğim maalesef. Aşağı tarafım sıfır, yukarısı iki m. Bizler ne yapıyorduk? Bizler yapıyorduk ki arkadaşlarım, üst tarafın alanından alt tarafın alanını çıkartıyorduk. Ama bu çok çok aşırı bir önemli değildi. Mutlak değer kullanınca bu kısmı da aşmıştık. Derste çok ayrıntılı anlatmıştım. Yani iki m x çocuklarım eksi x kare ifadem ortaya çıktı. Madem bulduk o zaman yolumuza devam edelim. Şuraları acıkın üfleyelim bakalım şöyle güzelce. Pekala, velhasıl kelam. Şurası integralini alacağım. iki m x'e hobidi hobidi hemen feeder'ı veriyorum gari. Efendim buraya da bir tane attırı veriyorum bakalım gari bizim çocuklar. Şuraya çektim. iki m'ye sıfır dedim. Ulen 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 şöyle kapayalım düzgün olsun. sıfır yazmak sıfır getirecek. Boş verin. iki m yazın siz. Şurada ikileri atın. iki m'nin karesi dört m kareden dört m küp yaptı. Eksi iki m yazarsam sekiz m küpün üçüncü bir bölü üçü. üç kere dört on iki arkadaşlarım dört m küp bölü üç buldunuz. Bakın ne kadar güzel. Şimdi burasını tanımladım. Yerine yazalım. dört m küp bölü üç. Efendim bölü iki m küp. Doğru mu? Ondan sonracıma söyleyeyim. Şuradaki m küpler Streise Morningen dört ile de ikiyi bölersem bölebilir miyim? Bölerim. Doğru cevabım iki bölü üç. Yani A seçeneğinde gelmiş oldu.
Pekala. Bakın.
F'ten f'in türevine yorum nasıl yapıyorum? Elimi bir yere koyuyorum. Hop artan. Yani eksi sonsuzdan eksi dörde kadar arkadaşlarım artan. Artan demek bunun türevini sıfırdan büyük olduğunu göstermiştik. Bir noktadan sonra azalan, yani eksi dörtten üçe kadar arkadaşlarım azalan demek ki f'in türevi bu noktalarda sıfırdan küçüktü. A, üçten sonra da yani arkadaşlarım üçten sonra artı sonsuza kadar da artan olduğunu görüyorum ve türevini o noktalarda oralıklarda türevine bakarsam sıfırdan büyük. Bu yorum yeterli. Şimdi f eksi altı kardeşim zaten f eksi altı pozitif.
Türevinde bakarsam artan kısımda olduğu için arkadaşlarım o da pozitif. Evet doğru, zaten burada da e, çıkarttım. Şurada bakın. Evet bu doğru. F iki. F iki burada negatif. F'in türevinde iki dersem azalan kısımda olduğu için arkadaşlarım o da negatif. Evet, eksi eksinin çarpımı artan. Bu da doğru. F dört. F dört burası. F dördüm arkadaşlarım ne yazık ki negatif kendisi. Türevine yorum yaparken artan kısımda olduğundan dolayı arkadaşlarım değil mi? <laughs> Türevinde eğim pozitif gelir tanjant. Ya, bir veya üçüncü bölgede. O kadar derine inmeyelim. Yani artan kısımda olduğu için pozitif olacak. Ne yazık ki bu sağlamadı. Doğru cevabımız buradan D seçeneği olacaktır değerli çocuklar.